Merhaba arkadaşlar. Bakın burada rengarenk hamurlarımız var ve rengarenk de simlerimiz var. Beyaz hamurumuz, sarı hamurumuz ve mavi hamurumuz var. Burada kedi var, kedi baskısı. Şimdi hamurumuzla baskısını çıkarmaya çalışacağız. Evet, beyaz hamurumuzu şöyle biraz sim koyalım, yeşil sim koyalım. Evet. İşte bakalım nasıl olacak hamurumuz. Yeşil simli beyaz hamur. Buradaki baskıya hamurumuzu koyalım. Şimdi çıkarma zamanı. Evet, kedimiz burada. Kedimizin gözlerini yapmaya ne dersiniz? Şimdi şuraya gözlerini yapalım. Burnunu ve ağzını. Fazla olan yerlerini böyle alıyorum. Evet. Kedimiz burada. Şimdi bakın burada bir aslan yüzü var. Şimdi de bunun baskısını çıkaralım. Hamurumuzu alalım. Buna da sarı renkli simimizi dökelim. Şimdi baskımızı yapalım. Kaldırabiliriz. Evet, bakın ne kadar güzel, parıl parıl parlıyor. Diğer hamurumuzu alalım. Bunda da kedi var. Bu sefer sarı kedi olacak arkadaşlar. Ona da mavi renkli simimizden dökelim. Kedimizin baskısını yapabiliriz. Evet, şimdi çıkaralım. Evet, bakın kedimiz burada. Gözlerini de yapalım. İşte simli sarı kedimiz. Beyaz kedimiz, mavi aslan kafası ve sarı kedimiz. Oyun hamurlarıyla baskılarımızı yapmış olduk. Umarım videomuzu beğenir, kanalımıza abone olursunuz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.